Öyle yapmak istedi ve yaptı. İnsan genellikle karşısındaki insanlardan beklemediği veya hak etmediğini düşündüğü bir karşılık aldığında neden sorusuna yönelir. Bu çok doğal bir durumdur. Karşıdaki kişinin bunu neden yaptığını düşünür. Kendinin de bu cevapta bir payı olup olmadığını sorgular. Vicdanen kendi açısından rahat olduğu halde karşısındaki kişi neden bu şekilde karşılık verdi diye düşünmeye insan pekala devam eder. Ben psikolog veya uzman değilim ama kendi denemiş olduğum bir şeyi söyleyeyim. Öyle yapmak istedi ve yaptı. Bu bazen sadece karşı tarafla alakalı bir konudur. Öyle yapmak istedi ve yaptı. Ha, o zaman benim yapabileceğim ne kaldı? Sadece hayatıma devam etmek. Gerçekten benimle alakalı bir sorun ortada yoksa neden diye sormaya gerek de yok. Çünkü öyle yapmak istedi ve yaptı. Karar da sonuçta o kişiye aittir. Unutmayın, öyle yapmak istedi ve yaptı. Sağlık ve başarıyla kalın.